Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz üçgende açı bağıntıları. Evet, üçgende açılarımız birinci olarak açı bağıntılarını yazacak olursak bir üçgende iç açılar toplamı kaç derecedir? 180 derece. X, Y, Z diyelim. X artı Y artı Z eşittir 180 derece diyebiliriz. İkinci olarak bir üçgende dış açılar toplamı X diyelim, Y diyelim. Buradaki dış açıya da Z diyelim. X artı Y artı Z eşittir 360 derece olur arkadaşlar. Üçüncü olarak bir üçgende iki iç açının toplamı, sorularda bunu çok kullanacağız. Bunlara komşu olmayan dış açıya eşittir. X, Y, buradaki açıya da Z dersek Z'nin değeri X artı Y ile bulunur. Dördüncü olarak bunu aynı zamanda kaz ayağı da deniliyor. A, B, C, D diyelim. Evet, böyle bir şekilde D açısının ölçüsü, şuradaki açı X diyelim. Bunlara da A, B, C diyelim. X eşittir A artı B artı C olur. Evet, beşinci bağıntımız özel üçgenlerden de bahsedelim. Eşkenar üçgen. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgene bildiğiniz gibi ne deniliyordu? Eşkenar üçgen denir. İç açılarının her biri kaç derecedir arkadaşlar? 60 derecedir. Evet, 6. İkizkenar üçgen. Evet, ikizkenar üçgende de neydi? İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan, diğer kenarı bunlardan farklı olan üçgene ikizkenar üçgen denir. A, B, C diyelim. İkizkenar üçgende şuradaki eşit kenarlar arasındaki açıya tepe açısı, diğer açılara taban açıları, taban açısı, taban açısı. Evet, neydi ikizkenar üçgende? Taban açılarının ölçüleri birbirine eşit. Yani burada A açısının ölçüsü C açısının ölçüsüne eşit.
Evet. Buradan birkaç özellik daha söyleyelim. İkizkenar üçgende A, B, C tepe açısından çizilen yükseklik aynı zamanda nedir? Bunlar ikizkenar. Aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır. Şunlar da birbirine eşit. Yani BE uzunluğu EC uzunluğuna eşit ikizkenar üçgende. Mesela üçgenimiz böyle olduğunu düşünelim. Yine buradan bir yükseklik inecek olursak bu yükseklik aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır diyoruz. Evet, ikizkenar üçgenden sonra evet, açıortayların oluşturduğu açılara geçelim. Açıortayların oluşturduğu açılar 7. maddemiz. Şimdi bir ABC üçgeninde ABC üçgenini çizdik. B'den bir açıortay çizilsin. E'den de bir açıortay çizilsin. Şu aradaki oluşan açı X diyelim. X'in değeri neyle bulunur? 90 artı A'nın ölçüsü bölü 2 ile bulunur. Bunlar açıortay olmak zorunda. Yani BE ile EC açıortay olmak zorunda. Evet, 8. özelliğimiz yine bir üçgende dış açıortayları çizelim. Burası dış açıortay. Dış açıortay. Evet, buradaki açımız, şu açıya x dediğimizde A, x açısının değeri 90 eksi A'nın ölçüsü bölü 2 ile bulunur arkadaşlar. Evet. 9. özelliğimiz. 9. özelliğimiz. Evet, şöyle bir iç açıortay. Buradan da dış açıortay çizdiğimizde eğer burası x olursa şuradaki A açısının ölçüsü de 2x olur. Şöyle B diyelim, C diyelim. Yani BE iç açıortay, CE dış açıortay ise E açısının ölçüsü A açısının ölçüsünün yarısına eşittir diyoruz. Evet, bundan sonra Bir de muhteşem üçlüden bahsedelim. Muhteşem üçlü. <clears throat> Muhteşem üçlü de şimdi bir üçgende A, B, C 3, bir ABC üçgeninde eğer buradaki BE uzunluğu, EC uzunluğu ve AE uzunluğu birbirine eşit ise muhteşem üçlüden şuradaki A açısı 90 derece olur. Aynı şekilde tepedeki açı 90 derece. Şu iki parça birbirine eşitse A, B, C, D diyelim. Tepedeki açı 90 derece, BD DC'ye eşitse AD de bunlara eşit olmak zorunda. Ya da burası 90 derece. Örneğin bu kenar uzunluğu bu kenara eşitse yine A, B, C, D üçgeni yine BD AD eşit ve tepedeki açı 90 derece ise DC de bunlara eşit olmak zorunda. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar bu kadar. Bundan sonraki dersimizde bunlarla ilgili soru çözümüne geçeceğiz.